Hepinize merhabalar arkadaşlar. Goleci Gamers TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hazar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Dream League oynayacağız. Bir maç yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kimleymiş? Sporting Lisbon, Fenerbahçe simgesi ve Fenerbahçe takımını kurmaya çalıştık arkadaşlar. Hilal zaten. Hilal oynuyorum.
And we're off. Great atmosphere in the stadium today.
Ama fazla iyi takım kurmadım. Yoksa hepsi efsane.
A sense of truly wonderful indeed.
Hatta yedekleri ben şimdi size gösteririm arkadaşlar. Yedekte Maradona, Pele, Ronaldinho gibi bir sürü vardı eva.
Out of the danger zone there.
Sadece onlar değil. Full efsane kurmuştum. Gelen geçeni yiyorlardı. Ondan sildim onları, vuracağım yine.
You've got to the finish.
Bir sıfır artık. Gelen geçeni yiyorlardı takımlar.
There. It needed headed.
Ben de ondan sildim. Fenerbahçe'yi kurdum. Bir de formasını yapmaya çalıştım kendim. Aranızda bence oynayan çıkar.
Strong challenge there.
Bu videoyu ben attığımda bunun duyuru videosu da gelmiş olacaktı arkadaşlar. Bunu ondan önce çekiyorum. Eğer gelmişse.
Very badly timed challenge. Let's hope the players take full advantage of these wet conditions.
Gelse bilin ki ben bunu daha önce çekmiş olacağım. Onu sonradan çekmiş olacağım. Namus Sporting Lisbon benim kaleme kadar geldi.
Strong challenge. Accuracy really got behind that.
İyiymiş.
Morales.
Webo. Pierre Webo. Çok güzel bir hareket. Kaleci ile karşı karşıya şut.
He had to do extremely well to engineer a shot and lucky not to score.
Altı attı manyak. Bir şey olmaz, canımız sağ olsun. Bunu saat kaçta çekiyorum?
Van Persie.
Devre arası ben size göstereyim.
Well intercepted.
Duyuru videosunu ama bence izleyin arkadaşlar. Bence değil, hatta kesin izleyin abonelerim. Çok önemli bir duyuruydu arkadaşlar.
Well intercepted.
Bazı etkinlikler de var arkadaşlar o duyurunun içinde.
Oh, here's Morales.
Ondan kaçırmayın derken orta açarken gol giriyordu lan.
Not close enough.
Bir maç kaç dakika sürer? 7-8 dakika herhalde sürer bu. Tam bilmiyorum. Hadi be, geçemedim. Aranızda benden iyi oynayanlar bence vardır. Yani ben o kadar iyi oynadığımı düşünmüyorum derken aldım topu.
Van Persie.
Van Persie. Robin Van Persie. Hay bir aşırtma derken Sporting Lisbon o kadar kötü değil tabii ki.
Persie! He got a good hand behind that.
Ben normal gibi bence taç. Değilmiş tabii ki. Mereles.
Good ball.
Mereles aldı. İçeri ortası.
It's in with pace. It's the header in.
Şut, o nasıl şut lan öyle?
And it's saved by the keeper.
<laughs> Yine korner. Geri geri mi vurdu ben de anlamadım. Dışarı açsam voley vurur mu? Tam önünde adam, ben içeri doğru ortamı açıyorum. Vurdum kafayı, gol.
Diego shoots.
Ana girmedi. More al onu. More mesela efsane.
Oh, he steps and out for the throw-in.
More mesela efsane.
Official has indicated 1 minute of stoppage time.
İkinci yarı 3 tane şey alıyorum her zaman oyuna efsanemizi. Artı bir verdi. Saat kaçta çektiğimi de arkadaşlar göstereceğim. Şunu atacak, şunu atacak. Ya gelemedim. Aldım o topu. Gol.
Van Persie hadi lan. Aşırtmaya atmadan ben bu maçta bırakmam.
Here's a dig.
Aynen.
Well taken.
Van Persie de aşırtmasını attı. 2-0 oldu Sporting Lisbon karşısında.
It's half time and a chance for the to do their work.
Böyle videolar arkadaşlar gelmeye devam edecek. Şimdi gördüğünüz gibi 98 overall'lu Maradona ama bak Pele 100 ama şöyle karşılaştırma yaptığımızda arkadaşlar Maradona her türlü iyi olduğunu görüyoruz zaten. Oynayanlarımız varsa aranızda hemen şimdi iş ve böyle Ronaldinho. Pele ile Maradona, Pele ve Ronaldinho üçlü forvet. Bu arada saat kaçmış? 12.47 arkadaşlar.
So we're ready to go again for another 45 minutes.
12.47'de ben bu videoyu çekiyorum.
Silva.
Haydi aldım ben onu.
Tackle.
Daha rahat gol atacağız. Tabii ki hazırlanan Van Persie.
Oh, he's well offside.
Ha, daha oyuna girmemişler. Şimdi oyundayız arkadaşlar.
One cleanly.
Daha rahat yeneceğim artık. Yeme hatta garanti diyelim. Ulan bunlar nasıl yetişiyor benim Maradona'ma? 100 dribbling 2 var adam. Oha, top bile aldılar.
Oh, strong challenge there.
Ha, nasıl pas ya? Oha aldım. Nani. Oha lan Nani, sen bu kadar iyi miydin?
Played into the box.
Nereye açtın ama ortayı mesela? Çok güzel bir pas. Sen de oraya.
Pele.
Sen de ver Maradona'ya.
A few moments.
Maradona. O Maradona mıydı?
Here's Nani. He got good hand behind that.
Bir kasma oldu. Videoyu çektiğimden dolayıdır bu. Şöyle Meireles.
Good ball. Whipped in with pace.
Normal attığım bilgisayar videolarındaysa arkadaşlar onlar kısa sürüyor. Bunlar uzun sürer. Çünkü akşam genellikle ben bunu atacağım.
Well intercepted. Nice pass.
Sabaha doğru gelir.
Gets the cross in. Ball with a shot.
Derken ulan
Oh, he steps up to steal the ball.
sabaha doğru gelir. İşte öyle arkadaşlar. Duyuyu bence izleyin bakın. Çok önemli şeyler söyledim arkadaşlar burada.
Ronaldinho hits the upright.
Hadi be direkten.
Well, if in doubt.
Lan bir maç daha mı yapsam diye düşünüyorum.
Pele shoots.
Bir de kadroyu tanıtırım.
I'm not sure the goalkeeper would have had that.
Bir de arkadaşlar burada simge nasıl yapılıyor falan hepsini size göstereceğim.
No cards yet from the referee.
Hile nasıl yapılıyor parayla onu da gösteririm.
Cleared forward by the goalkeeper.
İstediğiniz kadroyu kurarsınız. Maradona zaten affetmez. Bakın bu tek başına gelir buradan atar.
Maradona with his... Oh, nice finish there.
Görüyor musunuz? Van Persie çok uğraşıyor. 3-0 dakika 77.
It's 3-0 now.
Kaydedeyim sen oradan aynen. Bir de bu başka gösteriyor. Normalde şu anda burada turuncu mavimsi şeyler gösteriyor sizde ama normalde öyle değil.
Carvalho on the ball. One cleanly. Diego. Silva.
Başka yapacak bir şey yok. Bunu da bulamayanlar var sonuçta. Ronaldinho o affetmez derken offside çıktı.
Player's not happy with that decision, but he did seem to stray slightly offside.
85 mi dakika? Daha yeni oyuna sokuyor, 83'müş. Bir de dediğim gibi işte arkadaşlar size hilesini, para hilesini, bir de simge nasıl yapılıyor onu da gösteririm arkadaşlar.
Well, Maradona.
Maradona.
Ulan çok kolay oluyor lan bana Maradona'ya. Bak ondan ben ikide bir böyle geri çekiyorum. Biraz eğleniyorum ve plase vuruyorum. Kaleci kurtarıyor.
Goalkeeper.
Bu sefer dışarı açacağım eğer boş oyuncu bırakırlarsa.
Has indicated 1 minute of stoppage time.
Aha, dışarıda boş oyuncu. Anlamadılar. Anlamadılar. Hadi bir voley. Dışarıya gitmedi ki lan doğru düzgün. Attım mı onu lan? Alırsam onu son artı bir alamadım derken maç bitti. Maçın yıldızı Maradona. İkinci yarıdan girmesine rağmen arkadaşlar. Şöyle size kadromu da ben göstereyim, yoksa içim rahat etmeyecek benim. Mönchengladbach'la eşleştik. İlk 11'im arkadaşlar: Volkan Demirel, Caner Erkin, Egemen Korkmaz, More Efsane, Vidic, Meireles, Diego Ribas, Luis Nani, Pierre Webo, Emmanuel Emenike, Robin Van Persie yedeklerimiz arkadaşlar. Ben bunu oyuncuyu kendim için yapmıştım. Kaleci Hazar. Nil Kadircan gelmiş, bari onu da sokayım More'nin yerine. Takım ruhu oluyor. Lan ne yaptım ben? Şunu şöyle ya ha Hazar, More, Ronaldinho, Terino, Pele ve Maradona arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 5 like geldi. Size hilesi nesini göstereyim, hemen peşine göstereyim. Hem de peşinden derken ikisini bir arada göstereceğim bir videoda arkadaşlar. Videoyu da çok uzadı. Sabaha kadar inşallah atar. Şimdi bırakacağım çünkü yüklemeyi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.